Selam arkadaşlar. Şunlar var. Bunlar benim bayağı eski çizimlerim. Bir tane şeyde bir kitapçıktaydı. Şimdi onlardan bazılarını sizinle keseceğim. Hem dinlendirici de olur. Hem de biraz üzerinde konuşuruz. Bakayım bunun tarihine. Bu 2014'te yaptığım bir şeymiş. İnanamıyorum. 10 sene önce. 10 sene önce yaptığım bir çizim bu arkadaşlar. Bayağı detaylı bir çizimdi. Bayağı uğraşmıştım. Ama bu çok ince bir kağıda çizmiştim arkadaşlar. Elimde böyle bir şey olması iyi oldu. Kuşe kağıda basılmış çıktısı. Normalde kumaş makası. Ama sesi falan hoşuma gidiyor. Biraz terapatik geliyor bana. Sizin de hoşunuza gider diye birkaç tane akşam kesemedim. Çok uyku bastırdı. Ben de sizinle kesmeye ayırdım. Her videoda aynı şey. Bir dakika. Bu bir yöneticiydi galiba. Bana yardımcı olan bir yöneticiydi. Tam hatırlamıyorum. Galiba onu çizmiştim ama tabii ki de ben bayağı <laughs> kusursuz. <laughs> Detayları belirgin olmadan çizdim arkadaşlar. Gözleri bu kadar büyük değildir. Farkındaysanız ben genelde gözleri büyük yaparım arkadaşlar. Bakın genelde şöyle biraz uzaklaştırayım. Genelde büyük yaparım. Bilmiyorum neden. Seviyorum. Bu da büyük ihtimalle yamuk kestim. Bakayım. Aslında çok yamuk değil ama bu da büyük ihtimalle şey arkadaşlar. Boticelli'nin yaptığı çalışmalardan. Ben Boticelli'yi çok severim bu arada. O dönemde çok iyi çizim yapamayan bir ressam olarak düşünülüyor. Farklı yani, diğerlerinden farklı. Bilmiyorum, farklı zihinsel, bilmiyorum, farklılıkları da olabilir bu kişinin, Boticelli'nin. Ama Boticelli'nin resimleri benim özellikle hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çok enteresan. Tabi buradaki gözyaşlarını falan şeyi, onlar hep saçları vesaire benden eklenti. Saçları bu Venüs'ün suratı olabilir, bilemiyorum, tam hatırlamıyorum.
Ama ben Boticelli'yi severim. Onu söyleyeyim. Yani benim için o dönemdeki diğer ressamlardan çok daha ilgi çekici olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın yine büyük gözlü fantastik bir karakter. Bunu ben zihnimden çizdim. Bunu söyleyebilirim. Çok güzel bakıyor bence. Gözleri hoşuma gidiyor. Biraz böyle elfe benzetmeye çalışmışım galiba. Bu fantastik bir yaratık bence. Bakın kulaklarından belli. Bu peri. Bir tarz, bir tür peri benim için. Ama bunu zihnimden çizdiğimi çok iyi biliyorum. Hani hiçbir yere bakmadan. Aslında size bir şey söyleyeyim mi? Size bir şey itiraf edeyim arkadaşlar. Ben çoğunlukla, bakın burada bakarak yaptıklarım da vardır ama çoğunlukla ben şey yaparım. Bakarım. Mesela Boticelli'nin resimlerine uzun uzun bakarım mesela. Zaman zaman bakarım. Zamana da yayarım. Sonrasında ona çok benzer çizimler yapabilirim. Yani ben sadece bakarım. Baktıktan sonra kapatırım. Bir süre aradan zaman geçer mesela. Ondan sonra onu çizebilirim. Anlatabiliyor muyum? Bu da öyle mesela. Bakın bu tamamen zihinden yapılmış bir şey. Bu Athena. Benim kendi düşüncemle oluşturduğum Athena arkadaşlar. Athena'nın anlatılanlara göre çakır çakır gözleri varmış. Ben o zaman çakır göz nedir bilmiyordum. Bunu çizdiğim zaman. Çakır göz nedir bilmiyordum arkadaşlar. Bir de şuralarda çok zorlandığımı hatırlıyorum metal efektinde. Bu zamanlar yeni yeni böyle bir şeyler çizim dokular üzerinde çok bilgim yoktu. Her neyse. Genelde dedim ya ben kadın suratlarıyla başladım diye. Bakın Athena'nın suratı çok güzel. Yani benim çok hoşuma gidiyor bu Athena'nın suratı. Şimdi Athena'nın şeylerine baktım. Heykellerine falan baktım arkadaşlar. Dudağını mesela, burnunu oradaki heykellere göre onların nasılsa onun gibi çizmeye çalıştım. Ama zihnimden. Baktım heykellere falan ama zihnimden. Hani çizerken bir şeye bakmıyorum. Anlatabiliyorum umarım. Sonra arkadaşlar hayalimden Athena'yı oluşturdum. Ama Athena'nın saçları bence düz değildi. Ama şöyle bir gerçek var. Ben bunları yaptığım zaman, bunlar yaklaşık zamanlarda arkadaşlar, bakın burada da çok zorlanmıştım kıvırcık saçta. Dalgalı saçta. Ben o zaman çok dalgalı kıvırcık saç falan pek yapamıyordum. Onunla o zaman o konu üzerinde çalışıyordum. O yüzden de Athena'nın saçlarını düz yaptım diye hatırlıyorum.
Belki de bilerek düz yapmışımdır, bilmiyorum arkadaşlar ama normalde Yunan'da, Antik Yunan'da biliyorsunuz ki düz saçtan ziyade Antik Yunan'da düz saç daha uzak doğuya yöneliktir. Antik Yunan kıvırcık ve dalgalıdır arkadaşlar genelde. Ondan söylüyorum. Burada savaşçı bir Athena'yı görüyoruz. Bazı suratlardan etkileniyorum. O zaman etkileniyordum. Bu mesela bana göre Ellie Goulding ama Ellie Goulding'in de gözlerini kocaman yapmışım arkadaşlar. Bakın saç üzerinde çalışıyorum. Görüyor musunuz? Burada saç üzerinde çalıştığımı görebilirsiniz. O zamanlar buradaki gölgeleri falan, duruşu garipti, farklıydı. Ama Ellie Goulding'in suratını beğeniyordum mesela. Karizmatik geliyordu bana. Farklı geliyordu. Sivri burnu var. Dudağı falan da böyle Romalı dudağına benziyordu. Alt kısmı birazcık daha çıkık, üst kısmı daha içeride. Hoşuma gidiyordu bu kadının suratı. Nereli bilmiyorum. İskandinav falan olabilir ya da İngiliz olabilir. Gözleri fazla büyük yapmışım arkadaşlar. Tabii ki de orantı sorunu falan olabilir. Bunlar bayağı eski. Bunların 10-15 senesi var. Bakın söylüyorum size. Bu da hayalimden bir kedi kadın. Kedi kadın olsaydı nasıl olurdu? Benim karakterim. Kedi kadın olsaydı nasıl olurdu? Böyle bir şey olurdu büyük ihtimalle. Dediğim gibi kedi kadının fotoğrafına bakmışımdır arkadaşlar. Sonra kedi kadına kendi kafamdan uyarlama yapmışım. Biraz maskülen kemikleri olsun istedim. Biliyorsunuz Batman'de de öne çıkan bir özellik bu kemikli yapı. Karizmatik duruyor. Bu bir sanatçının eseri büyük ihtimalle, bir ressamın olabilir arkadaşlar. Çocuğun suratına özellikle çalıştım. Çocuğun suratı çok özel bir surat bence. Çok güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti. Kadın için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama yine de güzel. Bu bakarak yaptığım çalışmalardan arkadaşlar. Bakarak yapsam da yine kendime benzetiyorum ben. Bende böyle bir nitelik var. Özellikle gözleri büyütme özelliğim var benim. Hani bazı sanatçıların karakteristik şeyi olur ya. Ben de ne çizersem çizeyim, hani replika bile çizsem bir şekilde gözlerini büyütüyorum. Bakın burada da aynı, farkındaysanız.
Normalde arkadaşlar bu kişi benim bir arkadaşımdı. Oralar onun suratına çok fazla bakıyordum. Onun da gözleri büyüktü ama bu kadar büyük değildi. Onu söyleyebilirim. Kendini görse, hatta ben göstermiştim, kendisi çok beğenmemişti galiba. Niye böyle hasta gibi çizdin demişti. Oysa ki benim hoşuma gitmişti yani. Bayağı hoşuma gitmişti. İşte insanlara bir şey beğendiremiyorsunuz arkadaşlar. Daha doğrusu beğenmemek değil de bu ben miyim demişti. Bu da kendi kafamdan Hürrem Sultan. Bunu söyleyebilirim. Burada da tabii ki bir tarihi referans vardır ama Hürrem Sultan'ı çizsem nasıl çizerdim diye düşünmüştüm ben. Bakın hep gözler büyük, farkında mısınız? Bunlar 10-15 sene önce çizilen portre çalışmaları. Evet, burada da kanatları çık. <laughs> Şu çok komiğime gidiyor. Kanatları çıkan hayalden bu. Kafamdan çizdiğim bir figür. Melek kanatları çıkıyor. Burada yine bakın burada da enteresan. Bratz bebeklerinden falan mı esinlendim bilmiyorum ama böyle bir şey çizmişim. Bu da 40'larda mı 30'larda mı bir sanatçı olabilir. Bilmiyorum. Ama bakarak yapmışımdır büyük ihtimalle. Bu da ünlü bir tablodan biliyorsunuz ki arkadaşlar. Bunun bir adı vardı, böyle gizli aşk gibi bir şeyi vardı. Bu Elizabeth. Bunlar görece şuna göre bakayım ne zaman. Bakın 15'te yapmışım. 2015'te yapmışım bunu. O zamanlar çok çiziyordum böyle şeyler. Bu detaylar falan bayağı bir uğraşıyordum arkadaşlar. Ama aynı dönemde eş zamanlı böyle şeyler de yapıyordum. Telefondan. Telefon vardı. Bahsetmiştim ya size. Kanalı takip ediyorsanız bilirsiniz. Ya bu böyle blurlu, hayali böyle bir sarışın prenses. Hoşuma gitmişti öyle çizmekte. Bu da bir kostüm tasarımım benim. Benim kostümüm olsaydı işte Rönesans'ta nasıl olurdu gibi. Medici ailesinden bir figür gibi oldum. Hani burada tasarladım. Bu kıyafet tasarımı çok hoşuma gidiyor. Kumaşını özellikle çizdim arkadaşlar. Dokularını özellikle çok uzun sürmüştü bu. Ve çok beğendiğim bir şey. Hala da çok beğenirim. Evet, bu da işte catwalk'lardan falan çizdiğim görüntüler arkadaşlar. Bu kendi kafamdan yaptığım. Kimisi catwalk'lara bakarak, kimisi kafamdan. Mesela benim tasarımım olduğu şuralardan belli zaten. Onlar biraz benim karakterimle özdeşik. Bu Şu araba sesleri beni aşırı rahatsız ediyor ya. Yani bir arabam olursa lütfen Allah'ım eğer nasip edersen sessiz olsun yani. Hakikaten tahammül edemiyorum yani. Hakikaten yani. Çileden çıkıyorum. Evet, şimdi burada bakın bu saç stili de benim karakteristik. Mesela bir makyaj yapsam böyle bir şey yapabilirdim. Böyle yaka kullanmayı falan seviyorum. Bunlar hep benim tasarımım arkadaşlar. Hani ben tasarım yapsam nasıl yapardım merak ediyorsanız buyurun. Mesela şu plastik, şuradaki plastik bir şey. Bu defileden. Benim değil. Bu benim tasarımım. Ama bir yerden görmüşümdür bunu. Bu zaten normal bir şey. Çok bir detayı yok. Şu üst kısım özellikle benden geldiği belli. Biraz arkadaşlar benim yani böyle manken fiziğinde olmamam, biraz toplu olmam, etine dolgun olmam benim çizdiğim kıyafetleri de etki ediyor farkındaysanız. Bu bayağı eski. Rahat 15 senesi vardır. Bunda mesela bakın bu da benim tasarımım. Saç, bol bluz, altına dar ve bot. Genelde ben böyle şeyleri seviyorum. Bu da bir tasarımcının tasarımıydı. Evet, bu da bir sanatçıydı. İsmini şimdi hatırlayamadım. 15'te çizmişim. 2015'te çizmişim. O zamanlar kömür kalemi deneyimliyordum arkadaşlar. Kömür kalemi. Bu da böyle. Bu da hoşuma giden bir çizim açıkçası. Yine gözlerini büyük yapmışım. Bu detayı tekrardan hatırlatmak istiyorum. Ama kadının bakışı, duruşu falan bayağı etkilemişti beni. Ona bakarak çizdim evet, ama kendi kafamdan kendim de biraz bana diyorlar ki arkadaşlar, sen fotoğrafları çizimlerini kendine benzetiyorsun, portreleri. Mesela ben bir arkadaşımı çizmiştim. Saçının bir tarafı mavi miydi neydi? Maviydi galiba. Mavi miydi kırmızı mıydı? Bir tarafı siyahtı. Onu çizdim arkadaşlar. Ona verecektim yani. Bana resme baktı, dedi ki Aslı sen bunu kendine benzetmişsin yani, benden çok sana benziyor dedi. Olsun dedim, insan insana benzer falan. Ama hakikaten arkadaşlar o benim portrem olarak uzun zamandır şeyde duruyor. Onu da başka bir zaman gösteririm. Daha büyük çizimler var. Büyük sayfalardaki çizimler var. Onları kamerayı nasıl tutarım bilemediğim için pek gösteremem ama bakın bu da büyüktü mesela, bayağı büyüktü. Bunlar küçültülmüş versiyonlarını gösteriyorum. Bunların hepsi büyük sayfalarda arkadaşlar. Bunları da bu şekilde görmüş oldunuz. Evet, keyifli bir gezi olduğunu düşünüyorum. Bence güzel. Bayağı eski çalışmalar, onu söyleyeyim. Hepsinin rahat 15, 10, 10, 15 senesi var. Ama sizlerle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar.
Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Bu tarz videolar devam edecek. Takipte kalalım arkadaşlar. Tabi istiyorsanız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.